Azerbaycan'da 3500 yıllık keşif. Tava-tepe'deki ritüel masası tarihi nasıl değiştiriyor? Catania Üniversitesi'nden arkeologlar, Azerbaycan'ın Akstafa bölgesinde yer alan Antik Tava-Tepe'de çığır açan bir keşif yaptı. Bu yerleşim Geç Tunç Çağı'na tarihleniyor ve 3500 yıl öncesine dayanıyor. Tava-Tepe, Kura Nehri Havzası ile Kafkas Dağları arasında stratejik bir konumda bulunmasıyla, geçmişte göçebe topluluklar için önemli bir dinlenme ve toplumsal faaliyetler merkezi olarak hizmet etmiş olabilir. Kazılar sırasında ortaya çıkarılan eşmerkezli daire şeklindeki toprak yapı, bir mutfak alanı ve ritüel masasını içermektedir. Mutfak alanı, yemek pişirmek için kullanılan mangalların bulunduğu bir bölge olarak tanımlanmıştır. Ritüel masası ise seramik kaplarla çevrili ve muhtemelen törensel amaçlar için kullanılan bir merkez olarak işlev görmüştür. Araştırmalar bölgede bulunan seramik çanak çömlek ve yiyecek kalıntıları sayesinde antik sakinlerin günlük yaşam tarzları hakkında önemli ipuçları sağlamaktadır. Ayrıca adak çukurlarında bulunan insan figürinleri ve ritüel masasının altındaki gömme seramikler, yerleşimin ritüelistik ve toplumsal yönlerini vurgulamaktadır. Catania Üniversitesi'nden arkeologlar Temmuz ayı ortasında düzenlenecek bir festivalde keşiflerini sergilemeyi planlamaktadır. Bu etkinlik, keşiflerin daha geniş bir kitleye duyurulmasına ve Antik Azerbaycan kültürünün daha iyi anlaşılmasına katkı sağlayacaktır. Ayrıca Tava Tepe'den çıkarılan eserlerin Aralık ayında Sicilya'da düzenlenecek bir sergide sergilenmesi planlanmaktadır. Bu keşif, Kafkasya bölgesindeki Geç Tunç Çağı toplumlarının yaşam tarzı ve ritüel uygulamaları hakkında derinlemesine bilgi sağlamaktadır. Gelecekte yapılacak araştırmaların Tava Tepe'nin Antik Azerbaycan'ın kültürel ve tarihi manzarasını daha da aydınlatması beklenmektedir. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.